Hepsi merhaba arkadaşlar, bu sefer gördüğünüz gibi Granny oynayacağız. Önceki e, bayağı üç dört ay önce Granny oynamıştım. Ah ayağım. Oha. Ayağım diken diken olmuş. Şey, Granny oynayacağız. Ee, normal kolay hard yapacağız. Ekstrem yaparsak nah bitiririz oyunu, o yüzden. Şimdi başlayalım. Dur, medium değil lan. High. Full kalite, full. Full artı full. Az önce E S falan oynadım ama oyundan atıp duruyor. Yani oyun oynanmıyor hacı. E S yani oynanmıyor. Oyundan atıp duruyor. Reklamı sokuyor, sonra oyundan atıyor. Tam oyun ortasındayken oyundan da atabiliyor. Ya benim telefonda sıkıntı var ya da oyunda sıkıntı var. Şimdi başlayalım. Kalk hacı, çabuk kalk. Ben bunu neredeyse bir on beş defa bitirmişimdir en az. Çok fazla oynamıştım ben bunu. Ne yazıyor burada? Gel beni sik. Tamam. Geliyorum. Şunu oturtacağım seni. Gel. Gel. Otur. Otur. Allahu Ekber. Kaç. Kaç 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 kaç. Allah belanı versin, görmedi. Yemin ederim görmedi. Gel! Ananı sikeyim. Lan görmedi ki. Vallahi hiç beklemiyordum lan. Abim geliyor, yarrağı yedik. Biliyorsunuz ne olduğunu. Ya abi ya abi görmedi ki ama görmedi daha ya. Bok yiyen görmedi. Ne gülüyorsun göt? Çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç, çabuk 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 çabuk. Şu eğilmeyi de şöyle yapayım da. Şöyle yapayım. Karı gibi gülme amına şap şapla vururum ha. Başka yerde. Koş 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 koş. Abi zo Şunu bir akşuyu şu arabanın götüne sokalım bir. İlk önce. Burada bazen pense oluyor. Ama koş artık, takılma şu yerlere ya. Ama ben korkunca çok tipsiz oluyorum ha. O yüzden korkmamaya çalışıyorum. Eee oluyor amına. Ben senin ananla oynayacağım zaten. Ananı sikim. Şu an sizin duy siz duyun diye var ya, fullledim şeyi, sesi fullledim, full atı yaptım. O yüzden kulaklarım deşiliyor şu an. Ananı satayım. Geldi, sıçtık. Sıçtık, nereden geliyor?
Yara yedik. Ee, çabuk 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 geldi, çabuk geldi, çabuk çabuk çabuk. Takıldım, sıçtık. Ağzına sıçayım ya. Takıldım ya. Ya takıldım ya. Ağzına sıçayım senin ben ya. Puh, Allah belanı versin. Abi reklam çıktı, kulaklarım delindi ya. Bak size göstereyim şöyle bak. Ah, ah. Full gördüğünüz gibi, siz duyun diye full yaptım. Az önce kıstım çünkü duyduğum için. Çok fena ses çıkıyor ya. Üçüncü gündeyiz ya. Daha bir tane şey yapamadık ya. Şu an şu kablo var ya, şu kablo. Şu e- elime geliyor, o engelliyor yani. Şu an beni görmedi. Bok var, kilitledim burayı. Köpek. Lan ne? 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 Lan ne ara geldin? Oğlum ne ara geldi, ben onu altta bakıyorum geliyor mu diye ya. Ya her yerimiz kan oldu ya. Nasıl siktiyse. Bak ben bunu böyle böyle geldim. Açtım şunu şurada, bunu bekliyorum, bu çıkmış burada şamarı yapıştırdı bana. Bak hızlı geliyor, koş. Koş vallahi koş, sıçar ağzımıza. Koş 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 koş. Bu sefer de gördüysen en adi. Oğlum çok sesli ya. Ata bak, ata ata ata, çabuk çabuk çabuk. Oha, götüme sokacak sopayı ama. Şuna bak. At şunu aşağı. Siktir. Oraz bir joji. Pandik atayım sana, gel. Pandiklamasyon. <gasps> Şu tuzağa bir takılırsan var ya. Oğlum ben şimdi nasıl gideceğim? Ben nasıl gideceğim? Kulaklarım ağrıdı ya. Kalk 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 kalk. Ay ananı avradını. Ya abi ya abi çok hızlı geliyor ya. Allah belanı versin. Abi neden bu reklamlar, neden ya? Ben bunu internette oynadım. Niye reklam gelmedi şimdi, doldu reklamları ya. Kulaklarım delindi son gün ya. Sıçtı ağzımıza ya. Eh. Başladık. İnşallah ses kayması falan olmaz. Koş abi koş. Vallahi fena gelay.
Ya siktir git, nasıl gördün la beni göt. Götele şapla. Görmedin ki. Görseydin en adi şerefsizim ben. Görmedin ki. Görmedin hacı. Görmedin. Yürü lan. Size yürü. Oğlum senin küflü götünü sikerim. Küflü götünü sikerim senin ha. Kalktığım an şaplığa bir koyacak var ya ananı avradını. Çok hızlı geliyor. Diğer bu oyunda da kaybedersek diğer şeyde normal yapacağım. Çünkü hayvan at gibi geliyor at. Şu an fena yakalanırım. Gittin mi lan? Gittin mi oğlum, hayırdır sana? Gittin mi? Başka çare yok. Ananı avradını. Koş koş koş, şu balkona banyoya git. Mutfağa gitmem lazım. Ah, Special K. Koş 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 koş. Geldi. Geldi geldi geldi. Koş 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 koş. Yukarı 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 kata yukarı kata. Tuzak koydu. Koş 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 koş. Hangi neredeydi lan? Nerede? Ne, ha, tamam tamam hatırladım. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Nasıl geliyor oğlum? Nasıl geliyor? Gir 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 gir. Gir, nasıl geliyor oğlum ben bir daha Allah belanı versin, bir daha zorda oynamam oğlum ben. Haydi oğlum sana. Yürü lan. Her boku yemiş, dişleri kıpkırmızı. İngilizcem yok benim. Ah belim. Gelecek o, hemen girdim. Geldin mi? Gelmedi. O yüzden yardır. Ömürcek var burada, ömürcek. Lan gelebiliyor mu buraya? Ha! Ha! Oğlum nasıl gelebiliyor? Nasıl gelebiliyor buraya? Sıçtık. Oğlum buraya nasıl gelebiliyor? Ben kaç defa oynadım, buraya gelemiyor diye düşündüm. Ya abi bok bokuna öldük ya. Tipini şaplığa vuracağım şimdi, amına kodumun burunsuz piçi.
Babanın düşmanlarını. Hiçbir şey duymuyorum. Ya abi ya, of ya, of ya. Evet arkadaşlar, bu part birde, part ikisinde e, kolay, normali alacağım. O zaman ye- yenebiliriz. Şu an zorda oynadığımız için nah yendik anasını satayım. Onun avradını. Diğer görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın ve hoşça kalın. Part ikisi bir gün, iki gün ya da üç dört bin iki yıl sonra gelebilir. Hadi hoşça kalın.